Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde avamili bitirdik. Avamile kısa bir özet geçmek istedim fakat o video çok uzadığı için bunu farklı bir videoda paylaşmak istedim. Hızlıca göz atalım. Benim için de bir tekrar, sizin için de bir tekrar olsun. Evet, avamil arkadaşlar amiller demek. Kendisinden sonraki lafızda etkili olan, amil, etki yapan, iş yapan değil mi? Etkili olan lafızlar demek. Amil kelimesinin çoğulu avamil. Ameleler, işçiler değil mi? Amele farklı, farklı bir cemisi. Evet, avamil kaç tanedir diyor Musannif Hazretleri. İrabı öğrenmeyi isteyen kişinin 100 şeyi bilmesi lazımdır diyor. Mutlaka onu bilsin. Labütte, elbette onu öğrensin diyor. 60'ı amil, 30'u mamül, onu da iraptır bu 100 şeyden. Onu da iraptır diyor. Evet, şimdi ve diyor ben bunları 3 kısımda size kısaca anlatacağım diyor. Ala tarikil icaz, ben bunları size anlatacağım demişti. Feübeyyünü beyan edeceğim demişti. Evet, birinci bab, birinci kısım amil hakkında, ikinci kısım mamül hakkında, üçüncü kısımda irab hakkındadır demişti. Evet, birinci kısım yani amil. Amil olan bir sonraki lafızda veya bir önceki lafızda, yani başka bir lafızda etkili olan lafızlar nelerdir? İki kısımdır. Birisi lafzidir, diğeri manevidir. Amil-i lafzi de iki kısımdır. Birisi semaidir, diğeri kıyasidir. Semai amil, kıyasi amil diyorduk. Semai amiller, yani Arap'tan işitildiği üzere kullanılan herhangi bir kaideye, kurala bağlı olmayan, lügatlardan öğrenilen veya işte dinleyerek, okuyarak öğrenilen amiller nelerdir? 49 tanedir. Bunlar da 5 kısımdır. Birinci kısım sadece bir ismi cereden harflerdir. Harf-i cer sadece bir isimde amildir. Bir ismi ceredebilir. O kadar gücü yeter. Bunlar da 20 tanedir. B, min, ila, an, ala, lam, fi, ke, fatta, rubbe, vavul kasam, tavul kasam, haşa, müz, münzü, hala, ada, levla, keyme, lealledir demiştik. İkinci kısım ismini nasb, haberini raf eder. İki isimde amildir. Harf-i cer bir isimde amil. Bunlar iki isimde amildir. Bunlar da 8 tanedir. İnne, enne, ke, enne, lakinne, leyte, lealle, illa ve la'dır. İstisna-i munkatıydaki illa ve cinsi nefi olan la'dır. Genel olumsuzluk bildiren la'dır. Evet, üçüncü kısımda ismini rafi tam tersi. İsmini rafi haberini nasbeden iki harftir. Leyse'ye benzeyen ma ve la'dır demiştik. Dördüncü kısım fiil-i muzariyi nasbeden harflerdir. Bunlar da 4 tanedir. En, len, key, izen. En, len, köy, izin demiştik. Evet, beşinci kısımda fiil-i muzariyi cezmeden kelimelerdir. Bunlar da 15 tanedir. 4 tanesi bir fiil-i muzariyi cezmeder. Lem, lem, ma, emir, lamı, nehilası. Diğer 11 tanesi de iki fiili cezmeder. İn, mehma, ma, men, eyne, meta, enna, eyyü, haysuma, izma, izama.
Evet, bunlar şart ve ceza diye adlandırılan iki fiili cezmeder demiş idik. Kıyasi amillere gelince kıyasi amilde 9 tanedir. Birincisi mutlak fiildir. Yani bütün fiiller nakısı tamı, işte sarf yönünden farklı fiil olsa da işte ecvefi nakısı bütün fiilleri anlayabiliriz. Mutlak olarak yani bütün fiiller nedir? Amildir. Mutlaka bir faili vardır. Onu raf eder. Bazılarının da mef'ulü vardır. Onu da nasb eder. Veya farklı mamullerde alır demiştik. Tam fiili, nakıs fiili öğrenmiştik. Nakıs fiil belli başlı nakıs fiiller kâne, sara, mazale, madame ve leysedir demiş idik arkadaşlar. Eğer fiil merfusuyla tamam olmayıp haberi mensuba muhtaç ise, başka bir habere, başka bir isme muhtaçsa nakıs fiil diye, noksan fiil diye isimlendirilir. Çünkü merfusuyla tamam değil. Ama eğer fiil merfusuyla tamam ise tam fiil diye isimlendirilir. Gibi, alimallahu teala gibi demiş idik. İkincisi, kıyasi amillerin ikincisi ismi faildir. Yani kıyasi amilleri arkadaşlar sınırsız gibi düşünebiliriz. Yani fiiller binlercedir değil mi? İşte ismi failler binlercedir. Ama semai amiller sınırlıdır. Harfi cer 20 tanedir, nasbeden 4 tanedir, cezmeden 15 tanedir gibi bellidir yani. Biz kafamıza göre herhangi bir kelimeyi tutup da bu da nasbeder, bu da cezmeder diyemeyiz. Semaidir, sabittir. Ama kıyasi amiller böyle değil. Yani ne yapar? Çoğalır, sınırsızdır diyebiliriz. Yani sınırsız denecek kadar çoktur diyebiliriz. İkincisi nedir? İsmi faildir. İsmi fail de kıyasi bir amildir. Yani aynı malum fiilinin ameli gibi amel eder. Ameli yani fiili onun müteaddi fiilse fail alıp raf eder, mef'ul alıp nasb eder. Eğer lazım bir fiilden türediyse sadece fail alıp raf eder demiş idik. İsmi mef'ul de meçhul fiilin ameli gibi amel eder. Yani sadece naibu fail alıp raf eder demiş idik. Yine sıfat-ı müşebbehe de fiilin ameli gibi amel eder. Sıfat-ı müşebbehe lazım fiilden müştaktır. Ondan türemiştir. Dolayısıyla fail alıp raf eder. İsmi tefdil de fiilinin ameli gibi amel eder. Nedir? Fail alıp raf eder. Mef'ulün bih ismi tefdil asla almaz. Fail alması için bile hatta bir takım şartlar vardır. 5 şart vardır. Bunu izharda öğreniyoruz. İsmi tefdilin ameli kühül konusunu öğreniyoruz. Ama bilmemiz gereken ismi tefdilin de yeri geldiği zaman amel edebileceğidir. Yani onu isimdir diye küçük görmüyoruz. Aynı fiil gibi amel edebilir. Ameli zayıf olsa da bir mef'ulün bih alamasa da amel edebiliyor. Altıncısı nedir? Mastardır. Mastar da fiilin ameli gibi amel eder. Fiili müteaddi ise ne yapar? Fail alıp raf eder, mef'ul alıp nasb eder. Lazımsa sadece fail alıp raf eder. İki mef'ule müteaddi ise itaen gibi. İki mef'ul alabilir fakiren, dirhemen gibi. E'ataytu babından mastar itaen.
Evet, yedincisi nedir? Muzaf olan isimler de cer eder demiş idik. Sekizincisi de ismi mübhemi tamdır demiştik. Dokuzuncusu da mana fiildir. Yani kendisinden fiil manası anlaşılan, kendisi fiil olmadığı halde fiil manası anlaşılan lafızlardır. Kıyasi amillerin dokuzuncusu demiş idik. Yani kıyasi amiller, fiil, ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil, mastar, ismi muzaf ve ismi mübhemi tam ve mana fiildir. Manevi amil iki tanedir. Birincisi müpteda ve haberi raf edendir. İkincisi fiil muzariyi raf edendir. Mamul iki kısımdır. Mamulün bil esale olur, asale olur. Yani doğrudan direkt mamul olabilen lafızlar. İkincisi de mamulün bittebaiye, yani doğrudan değil, yani bir vasıtayla tabi olmakla, bir önceki kelimeye, uyduğu kelimeye tabi olmakla ona uyumlu olması sebebiyle mamul olan, direktmen bir amil tarafından etkilenemeyen lafızlardır. Birinci kısım yani mamul bil esale dört kısımdır. Merfu, mensup, mecrur, meczumdur. Merfu lafızlar yani merfuat diyoruz buna. Nedir? 9 tanedir. Fail, naibu fail, yani bunlar nedir? Merfudur. Merfu olarak irab veririz. Fail, naibu fail, müpteda, haber, kâne ve kardeşlerinin ismi, inne babının haberi, lali nefil cinsin haberi ve leyse müşabih olan mavelanın ismi ve nevasip ve cevazımdan hali olan fiili muzaridir. Başında nasbeden ve cezmeden bir edat olmayan fiili muzaridir. Yuhibbü gibi demiş idik. Mensubat 13 tanedir. Mef'ulü mutlak, mef'ulün bih, mef'ulün fih, mef'ulün leh, mef'ulün me'ahal, temiz, müstesna, kâne babının haberi, inne babının ismi, cinsi nefi olan la'nın ismi, leyse müşabih olan mavelanın haberi ve başına nasbeden bir edat gelen fiili muzaridir. En, yu, fera gibi. Meczum mamul iki tanedir. Harfi cer ile mecrur ve izafet ile mecrurdur. İhlasin ve el-abdi kelimelerinde olduğu gibi. Meczum mamul bir tanedir. Bu da kendisine yani başına cezmeden bir edat gelen fiili muzaridir. İn, tuhlis, yukbel gibi. İkinci kısım yani mamulün bir tebaiye, yani uyduğu kelimeye tabi olarak mamul olabilen, direktmen bir amil tarafından etkilenemeyen, tabi olmakla etkilenen, yani bir mamule tabi olmakla etkilenen lafızlar 5 tanedir. Sıfat, atıf, tekit, bedel, atfı, beyandır. Evet. Atıf harfleri 10 tanedir. Burada önemli bilmemiz gereken. Va, fe, sümme, hatta, ev, imma, em, la, bel, lakin. Gruplandırabiliriz demiştik. Va, fe, sümme, hatta, sonra ev, imma, em, daha sonra la, bel, lakin. Mana olarak bunlar birbirine yakın olan harfleri böyle kategorize edebiliriz.
Tekit, bedel ve atfı beyandır demiş idik. Evet, üçüncü kısım olan iraba geldik. İrabta ya harekedir ya harftir veya haziftir. Harekedir yani zamme, fetha, kesradır. Harftir yani vav, ya, elif, nundur. Haziftir yani harekeye hazif ya da kelimenin son harfini hazif ya da nunu hazfetmektir. Böylece hülasa bu 10 tane olmuştur. Mureb'te irabını alma durumuna göre mureb olan lafızlar, irab alabilen lafızlar da 9 kısma ayrılmıştır demiştik. İşte tam irab olanlar, nakıs irab olanlar, bunları açıklamıştık arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde paragraf paragraf ayrı ayrı derslerini görmüş idik. Daha sonra irabı bu şekilde anlattıktan sonra irabın başka bir kısımlaması, taksimatı daha var. Eğer irab lafızda görünürse lafzidir. Eğer lafızda görünmeyip kelimenin ahirinde olduğu varsayılırsa, takdir edilirse takdiridir. Hem lafızda görünmüyor hem de kelimenin sonunda olduğu takdir edilemiyorsa, yani mebni ise ya da cümle ise nedir? İrab mahallidir. Mahalli diye isimlendirilir demiş idik arkadaşlar. Bu şekilde avamilimizi bitirmiş idik. Evet, inşallah faydalı olmuştur diyelim. Bu hızlı bir tekrar sizin için de zihnen bir toparlanma olmuştur inşallah. Amiller noktasında, avamil noktasında diyelim. Evet, inşallah yorumlarınızı, fikirlerinizi, görüşlerinizi, ilaveleriniz varsa inşallah yorumlar kısmına ilave edebilirsiniz. Sorularınızı mümkün mertebe bildiğimiz kadar, öğrendiğimiz kadar cevaplamaya çalışırız. Instagram hesabımıza da bekleriz. Kur'an Arapçası. Her gün Kur'an-ı Kerim'den bir kelimeyi paylaşıyoruz. Lügat anlamını paylaşıyoruz. Bu noktada o da çok çalışma, yani çok faydalı bir çalışma olacak inşallah. Evet, inşallah görüşünceye kadar Safvetü Tefasir ve İrab ve Kafiye derslerinde görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.